Eğlence şimdi başlıyor. İşte Bali geliyor. Şarkı söyle oyna, ellerin yukarıda. Dansı çok seversin, haydi zıpla. Atla kollarına, koş kucaklarına. Şimdi bir öpücük ver annene. Şarkı söyle oyna, ellerin yukarıda. Dansı çok seversin, haydi zıpla. Arkadaşlarınla hep beraber oyna. Dans edip coşunca her şey yolunda.
Büyüdüğüm zaman.
Bu merdiveni kullanarak çok yüksek binaların üstlerindeki tehlikede olan insanları kurtarırız.
Harika.
Harika. Ben yapamam, düşmekten korkarım.
Teşekkür ederiz. Peki yangın söndürmenin dışında neler yaparsınız Bay İtfaiyeci?
Evet, başka?
<laughs> İnsanları kurtarırız. Tehlikede olanları ya da kaza geçirenleri.
Oo!
Pekala çocuklar, Bay İtfaiyeci'ye gelip bize mesleğini anlattığı için teşekkür etme zamanı.
Teşekkür ederiz Bay İtfaiyeci.
Teşekkür ederiz Bay İtfaiyeci.
Ben teşekkür ederim.
Yaşasın!
Yaşasın.
Gitmeden önce herkese özel itfaiyeci rozetlerini dağıtacağım.
Rozet mi? Harika. Harika. Harika.
Hoşça kalın çocuklar.
Güle güle.
Sonra görüşürüz tatlım.
Sonra görüşürüz. Güle güle.
Yine gelin. Yine gelin.
Misa'nın babasından çok şey öğrendik. Hoşunuza gitti mi?
Yine gelin.
Evet.
Bayan Cheng.
Efendim Lu?
Öğretmenim, kadınlar itfaiyeci olabilir mi?
Evet, elbette. İtfaiyeci mi olmak istiyorsun?
Evet.
Başka itfaiyeci olmak isteyen var mı?
Ben istiyorum.
Evet, ben istiyorum.
Evet.
Ah, bu kadar çocuklar. Ailelerini sizi almaya gelene kadar burada bekleyeceğiz, tamam mı?
Yaşasın.
Çok büyük bir kamyondu değil mi? Büyüdüğüm zaman itfaiyeci olacağım. Harika değil mi?
Ben emin değilim. O yüksek merdiveni görmek bile beni tuhaf yapıyor.
<laughs> <laughs> Babam geldi.
Hey Bali!
Gitme zamanı. Yarın görüşürüz Tamara.
Görüşürüz Bali.
Merhaba baba.
Hey! <laughs> Merhaba Bali. Ha, bu nedir? Madalya mı kazandın yoksa?
Baba, hayır. Misa'nın babası bir itfaiyeci. Bugün okula gelip bize işiyle ilgili bilgi verdi. Harika bir şey.
Uuu, peki ilginç miydi?
Aa, evet. Bize kocaman bir merdiven gösterdi. Gökyüzüne ulaşıyordu. Ben de karar verdim baba. Büyüdüğüm zaman itfaiyeci olacağım.
<laughs> Bu harika bir meslek Bali.
Biliyorum. Baba, sen ne iş yapıyorsun?
Evlat, ben bir marangozum. Bunu biliyorsun.
İyi ama marangozlar ne iş yapar?
Marangozlar bir sürü... Dinle evlat, neden anlatmak yerine sana göstermiyorum? Gel seni atölyeme götüreyim.
Yaşasın! <laughs>
Pekala, gidiyoruz. <laughs>
Harika! Burada bir sürü şey yapıyorsundur eminim baba.
Al bakalım evlat, bu önlüğü tak. Atölyemi nasıl buldun bakalım?
Gerçekten de muhteşem.
Pekala, hadi bakalım Bali. Çalışma zamanı.
Peki ne yapacaksın?
Yepyeni bir şey yapacağım ama ne olduğunu sen tahmin edeceksin, tamam mı?
Elbette.
Şimdi bu gözlükleri tak. Ben sunta keseceğim. Biraz gürültülü olacak.
Aa, müzik mi dinleyeceğiz?
<laughs> Hayır, bunlar testerenin gürültüsünden kulaklarını korumak için. Şimdi şuraya otur ve izle.
Tamam baba. İşte. Oo.
İşte başlıyorum. Gereken bütün parçaları kestik. Şimdi diğer aşamaya geçelim. Pekala. Gözlükleri ve kulaklıkları çıkar ve biraz daha yaklaş. Teşekkür ederim. Tamam. Bana bir çekiç uzatabilir misin Bali?
Mesele değil baba. Çekiç bu, öyle değil mi?
Teşekkür ederim Bali. Birkaç tane de çivi lazım olacak. <laughs>
Ne yaptığını buldum. Küçük bir yatak.
Pek sayılmaz. Hadi yeniden tahmin et.
Büyük bir kutu.
Sayılır.
Bir tahmin daha. Ne yapıyorum acaba? İşte bir ipucu. Bu odanda olmasını isteyeceğim bir şey.
Odamda mı? Bu harika. Evet ama nedir? Pes ettim baba, ne olduğunu söyle.
<laughs>
Buldum. Oyuncaklarım için bir kutu.
Evet Bali, doğru. Bildin. Şimdi de tamamlamak için boyamamız gerekiyor.
Hey baba, sence itfaiye kamyonu gibi boyayabilir miyiz?
Ha evet, elbette. Ama önce bir şeyler yiyelim. Marangozlar çok acıkırlar.
Öyle mi?
Çantandan beslenmeni al, ben de uygun bir yer bulayım. Hadi bakalım. Söyle bakalım evlat, marangozluğu nasıl buldun?
Aa, çok güzel baba. Ama ben itfaiyeci olmak istiyorum. İtfaiyeciler hayat kurtarıyor.
Bali, ben senin yaşındayken ne olmak istiyordum biliyor musun?
Aa, marangoz mu?
<laughs> Hayır, hayır. Bu aklıma bile gelmezdi. Bekle, sana göstereceğim. İzle. Burası Charlie Tango 2. Kontrol kulesi, sizi gayet net duyabiliyorum. İnişe geçiyorum, tamam.
Bir pilot mu?
Evet, öyle. Dünyanın her tarafına jetler uçurmayı istiyordum oğlum.
Peki neden pilot olmadın baba?
Çünkü yükseğe çıktıkça kendimi tuhaf hissediyorum.
<laughs> Aynı Tamara gibi.
Aa, bir dakika bekle, telefona bakmalıyım. Alo, evet benim.
Ya ben de büyüdüğümde yüksekte kendimi tuhaf hissedersem ve merdivenlere tırmanamazsam? O zaman itfaiyeci olmama izin vermezler. Olamaz. Benim uçağım çok güçlü. Evrendeki en hızlı uçak o. O olamaz. Uçağım. Ha? Merhaba, benim adım Bali.
Merhaba, ben de Malo Bali. Yardımcı olabilir miyim?
Lütfen, uçağım ağacın tepesinde kaldı.
<laughs> Merak etme, sana yardım edeceğim. İşte başlıyoruz.
Oh, harika. İşte uçağım orada. O büyük dalın yanında.
Aha, şimdi gördüm. Merak etme Bali.
Oo!
İşte aldım.
Yaşasın.
Aşağı iniyorum.
Teşekkür ederim Bay İtfaiyeci. Teşekkür ederim.
Bir şey değil, insanlara yardım etmekten keyif alırım.
Evet biliyorum. Sizinki dünyanın en muhteşem mesleği. Ben de büyüyünce itfaiyeci olacağım.
Oo, gerçekten mi? Emin misin?
Evet efendim, buna eminim.
Ama öğrenmen gereken bir sürü şey var Bali. Bir başka meslek seçmek isteyebilirsin. Karar vermek için çok zamanın var.
Öyle mi?
<laughs> Evet. Ben senin yaşındayken resim yapmayı seviyordum. Şimdi itfaiyeciyim ama resim de yapabiliyorum.
Ama nasıl yapabiliyorsunuz?
Gidip kamyondan bir üniforma al, sana göstereyim.
Kırmızı, sarı, yeşil ve mavi renkler benim elimdeki. Gözlerine bir yıldız, kalbine biraz gün ışığı. Biraz mavi gökyüzüne, okyanuslara, denizlere. Bal sarısı saçlarına, işte hazine burada. Kırmızı itfaiye için kiraz ve elmaya. Yeşiller tarlada, çimende, ağaçta. Kırmızı, sarı, yeşil ve mavi renkler benim elimdeki. Gözlerine bir yıldız, kalbine biraz gün ışığı. Kırmızı, sarı, yeşil ve mavi renkler benim elimdeki. Gözlerine bir yıldız, kalbine biraz gün ışığı.
Gördün mü? Resme karşı yeteneğin varmış Bali.
Harika. Çok teşekkür ederim Malo.
Şuraya küçük bir sarıyı atlamışız ama.
Tamam, bir haftaya bitirmeye çalışırım. Görüşürüz. Pekala, kutuyu ne renge boyayalım? Hey, itfaiyecilerin rengi nedir?
Kırmızı.
Kırmızı yapalım o zaman. Hey, çok iyi gidiyorsun Bali. Aferin. Evet, işte bitti. Biliyor musun Bali? Bence senden harika bir marangoz olur.
Siz ciddi misiniz? Bu kutuyu gerçekten siz mi yaptınız?
Okuldan hemen sonra yaptık.
Sonra da birlikte boyadık.
Çok güzel olmuş. İtfaiye kamyonu gibi boyamayı kim düşündü?
Ben düşündüm anne.
Evet sen. Bali büyüyünce itfaiyeci olacakmış.
Hayır, fikrimi değiştirdim baba. İtfaiyeci olacağımı sanmıyorum.
Öyle mi? Peki ne olmaya karar verdin?
Bunu.
Neyi?
Bu işte anne. Ben ressam olmak istiyorum. Böylece babamla birlikte çalışabiliriz değil mi baba?
<laughs> Peki oğlum.
Yaşasın. Bu harika. <laughs> Babam ve ben.
Bundan daha iyi bir şey düşünemiyorum.
<laughs> Bunny Bop Wow. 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 Bunny Bop Wow.